Ay yok, hala kapalı.
Ay, ay, ay kapalı diyor Celal. Ay, ay anne çok kötü hissediyorum kendimi. Çocuklarım gece vakti yataklarından mı kaçırıldı ya?
Ya saçmalama Perihan, yataktan kaçırılacak çocuk mu ebat olarak bunlar ya? Allah Allah. Araba da yok ortada, belli ki bir yere gitmişlerdir.
Motor da yataktan kaçırılacak ebatta değil ama yok.
Ay bana bir tane polisler de geldi.
Hayırdır Celal abi?
Aa Ahmet, asıl size hayırdır?
Ahmet, Sinan yardım edin, motorum çalındı.
Ya ben çocuklarım diyorum, bu adam motorum diyor.
Ay koyun can derdinde, kasap et derdinde şüphem şu an motor mu önemli olan?
Oğlum kim çağırdı sizi?
Ben çağırdım. Ben çağırdım. Ne yapsaydık, oturup dizlerimizi dövse miydik ya?
Allah Allah. Ya Emin sen?
Abi.
Sen Perihan aradı, hayırdır? Perihan, Emin de mi çağırdın?
Ha, ha, çok iyi ettin gelin, çok iyi ettin. Televizyonda o sabah kuşaklarında neler izliyoruz neler. Ay anne ne olur böyle söyleme ya. Of.
Hanımlar bir sakin olun, tek tek konuşun. Kime ne oldu?
Çocuklarım yok, çocuklarım.
Hangi çocuklar?
Aa, hangi çocuklar olacak ayol?
Kardeşlerim.
Motorum.
Ya küçüklerim yok.
Perihan abla küçüklerim derken Ayşen ve Demir'den mi bahsediyorsun?
He. Başka çocuğum mu var benim?
Canım aradınız mı siz?
Ya dayım aramaz mıyım? Kaç kere aradım ama yok, telefon kapalı yani, ulaşılamıyor.
Ah be Celal abim. Biz de ciddi bir şey var sandık.
Yahu bundan daha ciddi bir şey olabilir mi? Anayım ben, ana hissediyorum.
Abla kazık kadar insanlar.
Ay, ay camiden anons falan mı ettirsek acaba? He. Gören bilen duyan insaniyet namına ha.
Motorun plakasını da ettirelim.
Bak şu ayıp.
Emin. Bu herifin işi olmasın ya.
Ne diyorsun, çocukları kaçırdı mı?
Olamaz mı?
Vallahi yok artık diyeceğim ama Asaf Avcı bu, her şey beklenir.
Bizim bu yan duvardan mı atlasalar acaba?
Saçmalama be. Üç metre duvar. Bu kız nasıl atlasın?
Hiç yani. Sandalla mı gitsek?
Mantıklı.
İyi fikir. Yürü.
Buyurun Ateş Bey, bir isteğiniz mi vardı?
Ah, <laughs> İsteğim... İsteğim ee, şöyle... Bu içinde bulunduğumuz olağanüstü durumda bizim güvenlik önlemlerimiz nelerdir?
Efendim bütün gece evin çevresinde adamlarımız mevcut.
Anladım. Peki sizin bu vardiya değişimi falan nasıl oluyor? Çay molanız falan yok mu ya? Böyle bütün gece burada mı bekleyeceksiniz?
Sabaha kadar herhangi bir vardiya değişimimiz yok.
Anladım. İyi, tamam ben sizi kontrol etmeye gelmiştim zaten. Siz buralara bakarak olun.
Merak etmeyin efendim, kuş uçurtmayız.
Kuş diyorsun. Tamam. Peki sen, sen bak işte.
Sağ olun efendim.
Operasyon iptal. Devam, devam, devam.
İki kayıp vakası evet. Birisi erkek. Kıvırcık saçlı, beyaz tenli, uzun boylu. Sıska bir şey ya bizim Demir işte.
Aa, nasıl da hafife alıyor kardeşimi.
Diğeri de Ayşen. Salih bir anons geç ekiplere de baksınlar.
Ay hastaneleri de sordurun.
Ya plakayı falan da sordursanız hastanelere.
Şuayb abi dur Allah aşkına ya. Ortalık karışık zaten.
Yok daha kullanmayı öğrenemedim. Yoksa ne olacak?
Kim kaçırdı acaba bizim yavrucakları?
Ay babaanne saçmalama, kim kaçıracak onları?
Niye öyle diyorsun Süheyla? Ne olaylar dinliyoruz televizyonlarda.
Tövbe tövbe.
Emin. Kalk hadi şu adamın evine gidelim ya.
Durduğumuz hata. Yürü Celal.
Aa, ay dur. Ayşe, Ayşe arıyor.
Aç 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 aç.
Ay, dur.
Aç aç. Şükürler olsun.
Kız, neredesin sen?
Abla beni aradın, ne oldu?
Seni mi aradım? Ha? Seni mi aradım? Sen neredesin? Vallahi eve geldiğimde o bacaklarını var ya ikiye ayıracağım kızım. Neredesin sen?
Ya gerçek aşksan?